<coughs> Bugün sizlerle birlikte <coughs> Carparking 3'te oynayacağız. <coughs> Super Bear Adventure oynayacaktık. Daha güncellememişim. Güncelliyorum. Yani güncelleniyor. Biraz Carparking 3'te oynarız. Sonra Super Bear Adventure oynarız. <coughs> Başka oyunlarda oynayabiliriz. <coughs> PKX'de mesela. PKX'de. İlk Carparking 3D. Wow. Arkadaşlar, bu arada YouTube kanalımın adı Azoşun Evreni. Çok güzel bir kanal var. Ne? Ay, Furkan Gül diyor arkadaşlar bana usta. Açıklamada Furkan Gül diyor bana. Başlayalım. Rahat bismillah. İyi sürüyor muyum acaba ya? Güzelmiş ya. Ay reklam çıktı arkadaşlar. Ama interneti kapatırsam videom da gider. Arkadaşlar ya muhatap olmadım ben. Burası. Bizim bahsettiğimiz. Arkadaşlar ya. Ya biz ya döndersen niye oradan geçiyorsun? Oradan geçmesi için arkadaşlar benim şeridimin arkasında durması lazım. Ay benim ya arkamda durması lazım. Ama sinyal yakmıyor, hem geçiyor. <clears throat> Arkadaşlar bunda da insan yok. Böyle insan tavukçularını bekliyoruz. Geri zekalı. Gördünüz mü arkadaşlar? Yine aynısını yaptı ha. Güvenli bir yere gelen var. Belki de benim otoparkıma gelmezdi. Hızlı gidelim benim otopark. <coughs> Nasıl suçluyum bu sefer? Onu suçlamayacağım. Nereden girmem lazım?
Yanlış girdim. Ama hiçbir şey demiyorum. Uf, arkadaşlar ya <coughs> hep yanlış biliyorum bunu yani orayı. What the fuck? Gördün ha. Sinirimi de yaktım. Gördün mü ben sinirimi yaktım arkadaşlar. Arkadaşlar benim fren basınca arkaya gidiyor. Çok basmamaya dikkat ediyorum. Kalk yallah bismillah. Orada yeşil ışık var bu arada. Oh my god. Belki. Hadi yeşil ışık yandı bu arada. Ben aynı yere yeniden döndürdüm. Arkadaşlar 4-5 dakika olacak geliyor. Bu yarım saat falan çekeceğim bu videoyu. Buradan dönecek ben. Biliyorum. Biliyorum diyecektim, döndü. Ya o dönüş yapmıyoruz. O dönüş yapacağız diyecektim ya işte. Herkes geçeceğim valla, bana ne? Not ettim. Geçeceğim orada. Yemin ederim abim bir tavuk sürterim. Sonra derim abim borç parasını verir. Ama ne ya? Yine <coughs> konu adlama bakın be. Çok iyi. İyi oldu değil mi? Yürürsen yemin edersin sikerim. Ay arkadaşlar burayı işleyebileceğim. Aşbileceğim CapCut'ta.
Niye bunu söylüyorum ki ben? Bakir kertenkele. Bakın Bakir kertenkele izlemiyorum bu arada. Güzel videolar çıkıyor ya. Ben YouTuber ne olmuşum? Onun ne faydası var benim? Ben de izliyorsunuz ha. Bak öyle fazla şey yaparım sesime ha. <coughs> Ay çok kötüyüm ya. Hasta oldum, çok kötü. Bugün AVM'ye gittim. Ay arkadaşlar dışarı çıkmışım. Yani. Ay ben niye bakmıyorum? Ay kaç dakika ona bakıyorum ama buna bakmıyorum ışığa. Yemin ederim mal. Mal. <coughs> Yetişiyorum. Yetiştim. <laughs> Sen işte geçersek bir şey var arkadaşlar. Ben yaş geçtim. Ay yavru kanıta geçtim ben. Koy cezasını kesiyorlar ya. Kime şekil yapıyorlar, ben onu keserim. Yani döner geçiyor. Hayır geliyor araba. Çarpabilir araba. Araya girmeliyim. Aha. Başıma geldik. Oha lan kaç dakika oldu arkadaşlar. Bir yarım saat yaparım. Arkadaşlar Super Adventure güncellenmiş mi? Hı? Yok ya. Çok gıcık oluyor. Aslında biraz Roblox oynuyorum. Evet. Bence. <laughs> Bak bunu size yapacağım. Ay yapamıyorum.
Niye tekrar ediyor bunu? Tamam anladım anladım. Roblox oynayamayız. VPN lazım. VPN'i de sildim. Tamam. Öyleyse ne girelim? Oynayalım. Tamam, yine Carparking değil. Size garajımı gösterecektim. Arkadaşlar garajım da böyle. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Bugün umarım güzel oynamışızdır. Oynadım yani. Beğeniyorsunuz benim videolarımı. Teşekkür ederim beğenenlere. Görüşürüz. Bekleyin.